Bu hafta Ayık Kafa Podcast'te bilimin en büyük sorularından birini inceleyeceğiz. Yaşlanma gerçekten çözülebilir mi? Konuğum longevity araştırmalarının dünyaca tanınan ismi Doktor Aubrey De Grey. Ona göre yaşlanma bir hastalık değil, bakım gerektiren biyolojik bir süreç. Tıpkı klasik bir arabayı düzenli bakımla sorunsuz çalıştırmak gibi bedenin de belli aralıklarla onarıma ihtiyacı var. Bu bölümde yaşlanmaya yol açan yedi temel hasar tipini, kök hücre ve gen terapilerinin potansiyelini ve neden sadece yaşam süresini uzatmak yerine sağlıklı yaşam süresine odaklanmamız gerektiğini konuşuyoruz. Ayrıca senescent hücreler, rapamisin ve tek bir yöntem yerine çoklu müdahale yaklaşımının neden gerçek ilerlemeyi sağlayabileceğini gösteren yeni fare çalışmalarına değiniyoruz. Doktor De Grey, fonlama zorluklarını, sektördeki abartılı söylemleri ve bilim kurguyu gerçek bilime dönüştürmek için nelerin değişmesi gerektiğini açıkça paylaşıyor. Ve önümüzdeki on iki ila on beş yıl içinde Longevity Escape Velocity'ye ulaşma ihtimalimizin yüzde elli olduğunu öngörüyor. Bu bölüm yaşlanmaya, sağlığa ve kendi biyolojinize bakışınızı tamamen değiştirecek.